Hepinize selam dostlarım arkadaşlar, gördüğünüz gibi ananı da olmadı. Dur, geç.
Hızlı konuşun oğlum. Selam millet.
Evet.
Hoş geldiniz.
Öyle yapamam. Selam millet, hoş geldin.
Olur ama. Selam gençler. Hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Sen, sen giriş yapsana lan.
Sesim nasıl geliyor?
İyi geliyor, iyi geliyor. Sen yap giriş.
Emin misin?
A- aynen bak sen şöyle bir yap. Ben böyle geriden kendim konu- konuşuyormuş gibi yapacağım.
Başlayınca başlayacağım. Ama bir sigara yakayım bir saniye. O, o kalınlığı, o tonu yakalamam <laughs> lazım. O tonu yakalamam lazım. Dur bir sigara yakayım. O. A, B, C, D.
Abi tamam.
Peynir, peynir. Başlıyorum Emre.
<laughs> Başla.
Selam gençler. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda size ufak daha nazik de olsa bir para kasma taktiği göstereceğiz. Dercay'ın da sunumuyla benim sesimle abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. <laughs> Hoş geldin bu arada kanka.
Hoş bulduk yavrum.
Ya ne zamandır sen nerelerdesin? Bize bir anlat da bilelim ya bir yandan Blaze çubuğu kasarken de.
Ben nerelerdeydim?
Aynen.
Ee, biraz işlere odaklanmak zorundaydım. Özel işlerim vardı.
Oo.
Aynen. Titan biliyor zaten benim özel işlerimi. <laughs> Ona da buradan selam olsun. Öyle geldik biz de.
Ya vallahi hoş gelmişsin. Geri başlayacak mısın peki?
Geri başlayacak mıyım şimdi? U V I P almadığıma göre büyük ihtimal başladım. Ama gizli saklı oynuyorum şu an.
E, çaktırmadan, insanlara görünmeden kafan rahat bir şekilde oynuyorsun.
Ha. Ha, yani.
En, en temizi ya. En temizi.
Yavaş yavaş ihale deposumu dolduruyorum. Buradan da bir spoiler gelsin.
Hayda. Ya duydunuz, duydunuz. Bu arada arkadaşlar şu anki olduğumuz yer Blaze e, hızlı para kasma taktiği yani kısacası. Yani şimdi ben sizlere bunu bir kısaca açıklayayım. Arkadaşlar Blaze çubuğuyla nasıl para kasabilirsiniz? Blaze çubuğunun siteyi yirmi bir K arkadaşlar. Ve vurduğunuzda, ganimetle vurduğunuzda dört beş altı tane düşüyor. Yani bunu bir günde ortalama otuz M belki de, yani abartmıyorum. otuz M belki de daha fazlasını kasabilirsiniz. Yani videonun başlığı biraz böyle otuz M'i görünce hadi lan oradan demeyin yani. Bu tamamen işsiz birisinin yapacağı bir şey. Yani açıkçası burada beklerseniz böyle doğdu mu hızlı doğuyor da girip de paranızı hızlıca kasabilirsiniz. Zaten bunun da videonun sonunda hesaplamasını yapacağız. O yüzden burada hem sohbet hem de burada gördüğünüz gibi de Blaze çubuklarını hızlıca kasıp sizlere bunun nasıl para kasacağını, bir de Sönmez'in nerelerde olduğunu merak ettiğim için de o yüzden videoya dahil ediyorum bunu. O zaman
Eyvallah eyvallah, Allah razı olsun. Bir de Emre'cim şeyi bahsedeyim. Benim Discord'um, yani kendi Discord hesabım doğrulama kodları olmadığı için G G oldu diyebilirim. Yeni bir Discord hesabı açtım. Yeni bir Discord sunucusu da açacağım. Bunu da belirtmiş olayım.
bir comeback patlar yani. Comeback patlar ama sürekli düzenli bir video gelir fakat düzenli bir oyunda göremezsiniz bizi. Biz sadece video için girebiliriz yani.
Şöyle olacak ya, benim şu anki planlamam şu. Ee, ufaktan baktım hani piyasa biraz uçmuş, şöyle diyeyim.
Ben Forza.
Az önce bir kazma, ya bir tane kalıcı otuz K'ya sattım. Ben de şaşırdım. Takır takır satıyorum.
Ya şu an zaten oyunun piyasası çok artmış.
Şimdi eskisi gibi, eskisi gibi bir on M'den ticarete başlasam hani kısa bir süre içinde onu, yani iki haftalık bir sürede on altmış yetmiş M'ye katlarım diye düşünüyorum. Ama o da şöyle, hani işlerim olduğu için yoğun dönemimdeyim şu an. Eskisi kadar takır takır oynayamam. Bunu belirteyim. Sadece videodan videoya, ticaretten ticarete oyunda olacağım. Satışta alışta buradayım yani.
Ya zaten öyle olması gerekiyor ya. Çok, çok fazla oyunda durmak zaten zarar.
Tabii canım, yani senin bir gerçek sonuçta bir gerçek hayatın var. Gerçek hayatında bir planlamaların var.
Aynen öyle.
Yani bunu bütün kardeşlerimize duyuralım. Okulunuzu aksatmayın. Veyahut da hani gerçek hayatınıza özen gösterin. Gerçek hayatınıza yatırım yapın.
Ya bazıları şey yapıyor mesela böyle adam neydi diyor ki spamlarlı clean bulduk. Yarın okula gitmek yok hadi bakayım.
Yok yok ya. Şimdi şöyle bak. Bu oyunu sakin oynadığın zaman emin ol çok daha iyi yerlere geliyorsun. Oğlum bak, benim videolarımın yani şey, spamlar bulduğum videolarımın çoğunu kurgu diyorlar.
Aynen öyle ya.
Niye çok sakin hareket ediyorum? Yani ben de diyorum kurgu değil ama inanmıyorlar çoğu. Abi şu anda olsam yüz S P'de olsam umurumda olmaz ki. Benim gerçek hayatıma bir faydası yok. Oyun sonuçta.
Hı. Yani ya bunu bunun aynısını bana da diyorlar yani. Biraz böyle adamda video çekiyorum mesela, gidiyorum bir claim buluyorum. Kimse gelmiyor, bazen denk geliyor yani. Bende böyle bir şans var, sen de biliyorsundur. Yani çünkü çok kez claim'e gittik. Ee, benim geldim benim gittiğim claim'lere kimse geliyor muydu? Gelmiyordu. Lenforce öldüm bu arada. Gel. Lenforce ben de öldüm. Sönmez orada.
Bak o bende de oluyor. Kulüp kim lan? Adamı çekiyorum ben. Oo, kulüp Joe kim?
Böyle bir şey bizden. Lenforce.
Ha, ha pardon kanka.
Yani dediğim gibi bu ikimizde de oluyor yani. Yani buna gelip de adam yok kimse gelmemiş şansa baksa böyle bir şans mı olur lan diyor. Adam kurgu diyor direkt böyle.
Ama bak onun arka planını görmüyorlar. Ben mesela bakım olmadan mesela hiç unutmuyorum. on S P mi ne bulduydum? Ee, Astra'da hatta. Onun da videosunu bulabilir miyim bilmiyorum.
Hı hı.
Şu an videoları gizliye aldım. Uzun süre olmadığım için. Beklentiye sokmak istemedim. Ama şu an beklentiye sokabilirim biraz. Ya şimdi dolaşıyordum böyle bildiğin dolaşıyordum. Baktım bir tane yirmi beş C L falan.
Hı hı.
Spawner var. Girdim direkt yaptığım hareket şu. bir, iki, üç yani sakin sakin saydım. Heyecan yapsam izleyici de heyecanlanacak. Adam bu sefer beklentiye girecek kendi açısından. Ben gidiyorum niye bulamıyorum tarzında. Zaten bulduğum şeyleri, cilt claimlerden çıkanları falan ben kendi servetime eklemiyorum. Çoğunlukla zaten dağıtıyorum. Ekibime olsun. Önceki ekibime şu an biraz hani Discord'dan dolayı dağıldık. Benim kendi ekibim şu an başladığımı bilmiyor. <laughs> Duyuru da geçemedim.
E bu videodan sonra öğrenirler artık.
İnşallah öğrensinler artık gençler yani. <laughs> Benim kendi Discord'umu da yani Discord hesabını şey yapsak istek atsalar aslında olur da o nasıl olacak onu da bilmiyorum.
Senin kendi Discord hesabın patladı yani şu anda şu kodları bulamadığın için herhalde.
Aynen, yani kodları bulamadığım için bir de şu var. Bilgisayarı e, sattım.
Hı hı. Onlar bir bilgisayarın içine gitti o kodlar da.
Bak
Eski bilgisayarın içinde.
şey yapasım yoktu. O kadar hevesli değildim ama böyle bir girdim baktım sağlam bir piyasa dönüyor şu an. Artı gardiyan da çok düşük yani kılıcı otuz K'dan satıyorsun gardiyan bir buçuk mu? Hani e- önceden öyle değildi. Kılıcı on K'dan satıyordun gardiyan bir sekiz falandı diye hatırlıyorum.
Aynen. bir sekizden değildi. bir sekiz değildi ya. Biraz daha yükselmişti sonra bir anda geri düşmüştü bir dörde.
O yüzden yani başlamanın sırası kılıç çaydanız ucuzdan alınır gençler.
Aynen ya.
<laughs>
Bu arada iki buçuk stack kasmışız bile bu arada arkadaşlar. Yani bu arada sohbet muhabbete sarıyoruz bir yandan da.
Burada bir yandan iki buçuk siteleri kasmışız. iki buçuk sitenin şu anda ortalama kaç, kaç K yapıyor bilmiyorum. yirmi bir K idi siteyi. yirmi bir K'dan işte direkt on dakika, hatta biz bilmiyorum beş on dakika geçti herhalde burada duralı. beş on dakikada bu kadar kasabiliyorsunuz yani. Hatta belki de gidip de farklı yerde bulup da daha fazla da kasabilirsiniz. iki üç tane spamlarlı bulup da. Ben şu anda tek bir spamlarlı deniyoruz yani. Öyle diyeyim size. Ve bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda bak bulunduğumuz yerin koordinatını veriyorum. İsterseniz buraya gelip bulamıyorsanız kasılabilirsiniz. Koordinatından gelebilirsiniz Nether'dan. Çok küçük bir yerde ve güzel bir yerde. Buraya gelip kasabilirsiniz. Ama dikkat edin. Siz harici herkes görecek bu videoyu sonuçta. Herkes de buraya gelebilir. O yüzden neyle geldiğinize dikkat edin yani.
Emreciğim. Bir de şunu hatırlatayım. Bir saniye.
Yine öldüm ya.
Bir de şunu hatırlatayım. Bak gene sattım bir tane otuz K'dan kılıç. Kafi kafi.
Burada insanları kötü yönlendirmeye çalışan, yani kötü kullanan, bu artık ne diyorsun, klan mıydı, ekip miydi?
Çok çok
O sahipleri çok fazla var.
çok.
Mesela adam diyor ki ne, Sönmez Bey'le düşman bu adam. Ekibindeki adamlara diyor ki siz bu adamlara, bu adamlara toksik davranmazsanız ekipten ban yersiniz veya da atılırsınız diyor. Bu adamlar da mecburen toksik davranıyorlar sana.
Ya bak şu onun açıklamasını şöyle yapayım. Benim Allah'a şükür yani herkesle aram iyi. Yani tüm klan başkanlarıyla olsun. Yani önceden bulunduğum yer bir de orada biraz bir sıkıntı oldu. O da yalan yanlış şeyler oldu.
Hı, biliyorum.
Onun da açıklaması yani isterlerse onu da yaparız. Sıkıntı yok. Ama bu kadar beklememin sebebi de dediğim gibi işlerden kaynaklı.
Hı.
Yoğundum. Şu an biraz daha hafifledim.
Ya aynen ya, zaten benimki biraz daha farklı kanka. Bana yüzde ellisi düşman, yüzde ellisi dost yani gibi bir şey.
Ya o senin PvP'ci olduğun için yani benim P- benim PvP'de bir derdim yok.
Evet.
Benim oyunum şu şekilde ilerliyor. Tonu yakalayamadım, bir dakika sigaramı çekeyim. Şimdi benim oyunum şu şekilde ilerliyor. Parayı kasıyorum. Kendi servetimi eklemiyorum. Kendi servetimi ayrı tutuyorum. Mesela örnek veriyorum. Önceki öncekinden baz alarak konuşuyorum. Şu an pek fazla bir otuz kırk milyarlık bir servetim kalmış. Şu anki hesaplamama göre. Önceden sabit bir servetim vardı. dört yüz civarında. O dört yüzü hani arkadaşlar spamlar atıyordu canlı yayında. Onu kendi hesabıma eklemiyordum. Ne olursa olsun yani kendi paramı kendim kasıyorum o konularda. O atılan spamları zaten çekilişte veriyorum. Ha, Discord'da falan yaptığım çekilişler. Gelenler, gidenler o şekil. Hani oyunu bırakıyor. Bazı arkadaşlarımız geliyor abi diyor al sende kalsın. Ben de çekiliş yapıyorum. Hani soruyorum zaten ver, verdiği zaman.
Hı.
Dursun bekleteyim mi? Abi çekiliş yap. Dursun. Dursun dedikleri mesela birkaç, bir, birkaç tane arkadaşın itemi mevcut şu an bende. Hala duruyor yani gelmediler.
Arkadaşlar bu arada ben, e, ben de dediğim gibi sıfırdan başladım yani hiçbir şey yoktu açıkçası. Benim önceden, e, şeyin Sönmez'in dediği gibi hesabıma sakladığım iki üç tane itemim vardı. Onlarla kasıldım yani şu ana kadar. E, bir tane posta videosu belki çekerim, belki çekmem, bilmiyorum yani ne geleceğine bağlı. Posta atabilirsiniz. Dercay T R ismim. Şöyle göstereyim. Neyse o zaman arkadaşlar hemen şurada bir göstereyim şunları da hızlıca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi Blaze çubuğuna geldik. Blaze çubuğu arkadaşlar şu anda, e, altmış dörtlü yirmi bir bin yüz altmış dört kinas. Yani yirmi bir K. Tertemiz bir parası var. Adamlar zaten bayağı kasmış. bin yetmiş tane falan kasmış. Oha lan, bu kadar ne ara kasmışsın sen?
Oğlum şöyle bir şey var. <clears throat> Kendini kapaltır, blaze'leri doğurur.
Aynen.
Artı olarak arka tarafta hani maden mi yapıyor, farmında mı A F K'dir onu yapar. iki dakikada bir kesse zaten otuz dakika ya bir saatte çok güzel para kasabilir.
Ya Blaze tozunun siteyi on bir K şu anda. Ee, Bir Blaze şeyinden iki stack geliyordu değil mi?
Ne işe yarıyor bu? Bu sözü?
E, bir, bir, bir K, bir K kar veriyor sana. İksir yapabiliyorsun bununla. Ama bir şey daha eksik. E, Blaze Magma şeyi miydi? Bir şeydi işte. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim.
Her şeyi craftlayayım.
Blaze tozu olarak satarsanız bir K karınız oluyor. Pek bir şey değişmiyor yani hayatınızdan.
İki yönlü de satsınlar. Tek yönlü çok uzun vadeye yatar.
Aynen. Aynen öyle. İki yönlü de satabilirsiniz. Blaze çubuğunu da yirmi bir K'dan satarsanız hesaplayalım şöyle bir. Bir günde ortalama kaç stack kasabilirsiniz? Mesela sen Sönmez Bey, sen ne kadar kasarsın? Ben bana göre şu anda bir yüz yetmiş yüz yetmiş stack kasarsın yani bana göre. Bir günde üç tane böyle spamdır yerinden.
İşte şöyle bir şey var.
Arkadaşlarınla birlikte.
Yani arka hesabında mesela açık alana gidenler için konuşuyorum. Açık alana gittin, yan hesabını koydun buraya. Açık alanı bitirdin, kestin.
Hı hı.
Yani günde minimum düzeyde elli stack kasarsın diye tahmin ediyorum. O şekilde bile mesela.
Evet, stack.
Sürekli odaklanırsan yüzü geçirirsin.
Bilmiyorum. Bir işsiz bir birisi ise bana göre bir rahat yüz veya yüz yetmiş kasar yani açıkçası.
Deme ona. O para kasma oluyor kardeşim.
Şimdi bak hesaplarsak arkadaşlar tam olarak hadi Sönmez'in dediği gibi hesaplayalım. yirmi bir çarpı elli yaparsak bir M elli K yapıyor arkadaşlar. Yani ortalama bak bir günde diyoruz. Normalde bu elli siteyi belki de bir, sen o anda V S atmayıp sadece oraya odaklanırsan elli siteyi direkt orada bir saat veya da bilmiyorum iki saat içerisinde bile kasarsın yani. Çok zor bir şey değil açıkçası, yapacağım bir şeydi zaten orada. Böyle bu kolay bir şekilde de para kasarsınız arkadaşlar. Bunu da bu yöntemini göstermek istedim. Direkt satılığa koyup da satışını da bakmak isterdim ama hiç uğraşasım gelmedi açıkçası. Bunları da zaten videonun sonuna koyarım. O zaman arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Bu arada Sönmez Bey reis geldiğin için eyvallah. Zaten zaten seninle birlikte gene bir içerikler patlayacak gibi duruyor.
Rica ederim. Aynen aynen, onları açıklamaya gerek yok.
<laughs> On, onları da yaparız zaten. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Güzel bir like patlaması gelmezse Sönmez Bey'in evine gidip bomba bırakacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada YouTube bunu da algılama böyle yani. Şimdi videoyu hemen bir kırmızı şeye çekme. Azıcık para kazanayım videodan da yani. Anla beni YouTube. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz gençler.